Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz canlarım. Bugün çok güzel bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Bana bana yiyeceğimiz sulu, harikulade yahni tarzı bir kıyma yemeği. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi ilk olarak bir adet havucumu rendeliyorum. Ama rendenin minik kısmıyla rendeliyorum. Mümkün olduğu kadar ufak olmasını istiyorum ki yemekte diğer malzemelerle birlikte iç içe geçip özdeşleşsin. Şimdi 2 adet soğanım var. Soğanın bol olması önemli. Ne kadar çok soğan kullanırsanız o kadar lezzetli olur. Soğanlarımızı yemekli olarak doğruyoruz. Sıra geldi bir adet temizlediğim kapya biberimle bir adet köy biberimi ufak ufak doğramaya. Şöyle önce jülyen kesiyorum biberlerimi. Sonra da küp küp doğrayacağım. Ne çok ufak ne de çok büyük. Ortalama kıvamda. Yeşil biberlerimizi de yine aynı şekilde kapya biberlerimize yakın doğruyoruz. En son büyük boyama kocaman bir domatesim var. Domatesimin kabuklarını soydum. Onu da şimdi küp küp doğrayacağım. Evet, gördüğünüz gibi devasa bir domatesim var. Küp küp doğruyorum. Domates eriyeceği için büyüklüğü çok önemli değil. Çok büyük bile koyabilirsiniz. Pişerken eriyecek. Dolayısıyla çok fazla etkisi yok. Tavama 200 gram yarım yağlı döş kıymamı aldım. Ben mutlaka eğer çok ekstrem bir durum yoksa, çiğ köfte falan koymayacaksam birçok yemeğime yarım yağlı döş kıyma kullanırım. Hem lezzetli hem ekonomik hem de daha az yağlı oluyor. Tavama kesinlikle yağ koymadım. Yapışmaz bir tava. Yağsız olarak şimdi kıymamı güzelce ama sürekli bastırıp ezerek topaklanmasına izin vermeden kavuracağım. Biraz kavrulsun, görüşelim.
Evet, kıymamı bir 3-4 dakika sadece kavurdum. Dediğim gibi sürekli karıştırarak topaklansın istemiyorum çünkü. Hiç yağ koymadım. Kıymanın kendi yağı ve suyu şu an. Hemen bu aşamada doğramış olduğumuz soğanları ilave ediyoruz. Eğer kıymalı bir yemek yapıyorsak soğanlar kıyma kavrulduktan sonra mutlaka ilave edilir. Bu bir kaidedir. Şimdi birkaç dakika soğanlarımızla birlikte yine kıymamızı kavurmaya devam edeceğiz. 200 gram sadece kıymadan inanın 4-5 kişilik bol bol bir yemek çıkaracağız. Çok leziz, doyurucu, besleyici ama nispeten ekonomik. Hemen şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu 3-5 dakika kavuracağız. Çok fazla kavurmamıza gerek yok çünkü ilaveleri yaptıktan sonra onlarla da kavuracağımız için biraz kavurma işlemi sürecek. Dolayısıyla sırayla ekledikçe kavurma devam edecek. Şimdi hemen sırasıyla doğramış olduğumuz köy biberimiz ve kapya biberimizi ve havucumuzu ilave ediyoruz. Sanki bolognese sos gibi havuç çok yakışır kıymaya, kavrulduğu zaman çok leziz olur. Bakar mısınız? Dağ gibi de bir yemek olacak. Tabii pişince hacim kaybedecek biraz. Şimdi hep beraber şöyle bir 3-5 dakika daha tıngırdatacağız, kavuracağız. Sebzelerimi bir 5 dakika kadar kavurdum birlikte. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Arzu edenler biber salçası da koyabilir. Hemen domates salçamı da birlikte kavuruyorum ki çiğ kokusunu biraz götürebilelim. Şimdi hemen doğramış olduğumuz domateslerimizi ekliyoruz en son. Salçamız güzelce kavrulduktan sonra sıra domatesimize geldi. Ve baharatlarımızı ilave edeceğiz. Hemen bir tatlı kaşığı toz şeker. Bir çay kaşığı koymuştum. Bir çay kaşığı daha tuz. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı pul biber ve sıkı durun en büyük lezzet patlamasını yapacak olan bir çay kaşığı da kekiği koyuyorum. Güzelce harmanlıyorum hepsini. Domatesimi biraz sulandıracağım.
Çok da kolay görüyorsunuz. Sadece aşamalı olarak ilave edip kavurma işlemimiz var. Harikulade koktu şimdiden. Hemen bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Şöyle azıcık karıştırıp kapağımı kapatıyorum. 5-10 dakika zaten hemen emecek suyunu. Hiç sudan eser kalmayacak, göreceksiniz. Şimdiden bile kaynadı ve emmeye başladı. Kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Bir 5 dakika kontrollü pişiriyorum. Evet, yaklaşık bir 5 dakika kadar gayet güzel yemeğim kaynadı. Kısık ateşte. Şöyle son bir kez karıştırıyorum. Harika bir kıyma yahnisi oldu işin gerçeği. İsterseniz kırın 3 adet yumurta, alın size nefis bir kıymalı yumurta. Şimdi ben biraz kaşar peynirimi rendeledim. Kaşar peynirlerimi yemeğimin üzerine döküyorum. Biraz yayayım. Kapağını tekrar kapatıyorum. Yine kısık ateşte peynirlerim güzelce eriyene kadar bekliyorum ve sonra servis edeceğiz. Evet, sıra geldi yemeğimizi servis etmeye. Sadece 200 gram kıymadan bir tava dolusu nefis bir yemek yaptık. Çok leziz, tam ekmek banmalık, herkesin çok seveceğini umduğum, damak tadına uygun olacak lezzetli bir yemek oldu. Evet, bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Zaman nasıl akıyor geçiyor hiç anlamıyorum. Çok keyif alıyorum sizlerle olmaktan. Evet, yemeğimiz hazır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ekmeğimizi bana bala sulu sulu yiyebileceğimiz kıyma yahni gibi değişik bir uygulama oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Hem o ekonomik olduğunu düşünüyorum, hem vitaminli, hem lezzetli, hem de sağlıklı. 200 gram kıymadan gerçekten 4-5 tabak dolusu bir yemek çıktı. Umarım siz de dener ve afiyetle tüketirsiniz, şifalanırsınız. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak istiyorsanız videolarımı sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Beğeni, emoji de olsa ufak bir yorum gerçekten videolarımızın pek çok kişiye ulaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla hepinizden beğeni ve yorumları bekliyorum. Deneyecek olanların da yorumlarını merak ediyorum, merakla bekliyorum. Eğer bu videoda ilk defa karşılaştıysak kanalıma abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini açtığınız zaman paylaştığımız her video size bildirilir ve kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda da bana destek olmuş olursunuz videolarımı beğenerek de. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar teşekkür ediyorum vakit ayırıp beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, ağzınız hep tatlı kalsın.